Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber Cities Skylines serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, ilk bölümü oynamıştık. Güzel geçmişti. Tam da ikinci bölümü başlatırken seviye atladık. Şöyle ona da bakacağız şimdi. Devam ediyoruz serimize. İkinci bölümdeyiz. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yeni seviyemizde yeni bir alan açıldı gördüğünüz gibi. İşte yine e, kontrol edebileceğimiz yeni bölmeler açıldı. İtfaiye, polis departmanları açıldı. Ve bizim beklediğimiz, asıl bu bölümde üstüne düşeceğimiz tarım ve orman e, sanayisi açıldı. Ve yine bir, bir, birkaç şeyle açılmış burada. Görebilirsiniz. Şimdi şöyle oyuna geçelim. En son biliyorsunuz e, söylemiştim zaten şehrimizi temiz bir sanayiye taşıyacağımızı. Şimdi yirmi üç bin lira bir, bir paramız var. Ee, elektrik konusunda biraz sıkıntımız var. Önce onu çözeceğiz. Bu paranın altı binini buraya harcayacağız. Evet. Çözülecektir diye düşünüyorum. Bekliyorum. Çözülmüyor. Çözülmesi lazım. Çözüldü. Burada çözülür şimdi. Evet. Şimdi burada biz oyunu durduracağız arkadaşlar. Ee, çünkü aşırı derecede zarar edeceğiz. Şurada gördüğünüz her şey yıkılacak. Hmm, buradaki her şeyi yıkacağız. Şöyle hatta bütün sanayi yok edeceğiz öncelikle. Şöyle yıksınlar hepsini. Hızlandıracağım oyunu. Evet, gördüğünüz gibi bütün sanayi şu anda yıktırdım. Ee, şu kalanları da oyunu durduralım. Biz yıkalım şöyle hızlıca. Şimdi bunları neden yaptık? Ee, biliyorsunuz bu sanayiler çok fazla kirlilik oluşturuyor. Biz de bu kirliliğin önüne geçmek istiyoruz. Yani daha doğrusu ben öyle oynamayı seviyorum. Bunun için e, bunları yıktım. Ve buraya güzel tarım alanı kuracağız. Tarım sanayisi, orman sanayisi şeklinde il-, ilerleyecek bu. Şimdi öncelikle burada şuradaki sekmeden şöyle bakarsak bakın şurası tarıma çok uygun bir bölge olarak gözüküyor. Şurası da ormancılığa, şu şekilde ilerleriz. Ee, ormancılığa çok uygun bir bölge olarak, e, gözüküyor, görebilirsiniz. Ee, şurada tarıma yönelik, e, işlerimizi yapacağız. Şimdi şöyle başlayalım. Öncelikle tarım olan bölgeleri toprak yoldan çekeceğim, yapacağım. Şöyle, şöyle mi yapalım, nasıl yapalım?
Evet, şu yol üstünden gidebiliriz ama eğri oldu. Önce bir yolumuzu çizelim bir tane. Evet, bu iyi. Şu şekilde bunu uzatalım. Dediğim gibi burası şu anda e, tarım bölgemiz olacak. Şöyle yollarımızı şu şekilde düzgün bir açıyla. Düzgün mü oluyor bakalım. Aynen, çok güzel oluyor. Şöyle tepeden yaparsak daha güzel olacak. Evet. Buralara e, tarım fabrikalarımızı, alanlarımızı kuracağız. Şimdi burayı e, ormancılığa çevireceğiz. Burayı şöyle uzatalım. Şu şekilde burası yetmeyecektir tabii ki. O yüzden buraları da uzatacağım. Şu şekilde. Güzel. Buraları e, ormancılık, burayı tarım haline dönüştürebiliriz. Şuralara bence biraz daha alan yapalım. Çünkü bayağı e, lazım olacaktır diye düşünüyorum. Güzel oldu. E, buranın bağlantı yolunu yapmamız lazım. Buraya trafik oluşturacaktır diye düşünüyorum bayağı. Bu yapacağımız bağlantı yolu. Bu arada paramız neredeyse kalmamış, yani bayağı azalmış. Kredi çekebiliyoruz diye düşünüyorum. Bakacağım hemen. Evet, altmış binlik kredimiz açılmış. Güzel. Derdimiz yok o zaman. Şimdi şunu böyle alırsak şurada trafik yaratabilir. O yüzden hem e, orman sanayisinde hem e, şu ana yola bir bağlantı yapabiliriz. Veya buradaki trafiği etkilememek için direkt yola bağlantı kurabiliriz. Şimdi onu da bundan yapalım. Şöyle bir bağlantı yapalım buraya. Buradan bu sanayide işi olanlar böyle geçer. Aynı şekilde bu yol şuradan da çıkarsa bence şu arasından geçirebiliyor muyuz? Şekil dururdu ama. Şöyle mesela şuradan çıkartalım. Yok, o aradan girmiyor. Hmm, o zaman şu bağlantı yolu nasıl yapacağız ya? Şöyle. Şöyle gelmesin. Evet. Şuraya bağlayabilir miyiz? Bağlarız ama güzel duracağını sanmıyorum. Neyse, şimdilik böyle kalsın. Burayı ileride güzel bir e, şekil yapacağız zaten. Böyle olmaz burası. Hatta bence şu anda şurayı böyle düzeltebiliriz. Bakın buraya bir tane daha bu alanlardan yapacağım.
Getir böyle. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Sonra direkt dümdüz çek şuradan yolu. Bir şey olmaz. Bu şekilde evet. Hemen alan kısımlarımızı alıyoruz. Ee, şu orta boyutlu alalım. Yok, bu küçük oluyor. Şu iyi. Şu şekilde. Burayı tarım arazisine dönüştürelim. Yine burayı da aynı şekilde. Şimdi buralar kirli ama biz burada temiz e, hale getirdiğimiz zaman fabrikaları temizlenecek oradaki toprakta. Şimdi burayı hemen e, tarıma vereceğiz. O buradan değildi o. Şuradan yapılıyor. Evet, burası tarım olacak. Burası ormancılık olacak. Şöyle buranın su işlerini de bir halledelim öncelikle. Fabrikaları yapmadan önce. Şu şekilde bence bir boru çekelim. Güzel. Şöyle de bir tane alalım. Bir de şöyle aldık mı tamamdır. Buraları da önce şuradan yapalım ki elektriği güzelce alabilsin burası. Şöyle buraya yapalım, buraya yapalım. Yok, şuraya al. Güzel. Kaçlı yaptık bunu? Beşli yaptık. Bunu da beşli yapacağız. Bunu da beşli yapacağız. Şöyle beşli beşli yerleştirelim. Hatta şuraları altılı yapabiliriz. Aynen. Şu şekilde. Şuraları tarım yapalım. Ee, ormancılık kısmına da birkaç tane şeyi koralım, fabrikayı. Buraları direkt yapalım. Şu kısmı ve şu kısmı. Aynı şekilde buraya tabii ki birkaç ee, küçük işletme de koyalım. Hem burada elektriği dağıtabilmemiz için hem de güzel durur. Şuraya iki tane bıraksak. Aynı şekilde şuraya da bir tane yapsak. Bir de şöyle yaptık mı? Bence elektriği alır oradan. Şöyle bir oyunu başlatalım. Tabii şu anda çok büyük zararda olacağız. Şuradan da görebilirsiniz. Aşırı derecede büyük bir zarara gireceğiz. Ee, tabii düşmeyebiliriz. Hiç belli olmaz. Ama bir anda tabii ki bir düşüş olacak. Tüm sanayi yıktık sonuçta. Görebiliyorsunuz zaten. Ee, ama daha güzel olacak. Siz de göreceksiniz birazdan. Bakın kurulmaya başlandı. Şöyle şehrimize de bir göz atalım. En son son bölümde bu yerleşim alanlarını yapmıştık. Yavaştan gelişiyorduk. Şöyle marketlerimiz de burada. Bence gayet güzel ilerliyoruz başlangıca göre. Evet, bakın direkt zaten artıya çıkmaya başladı. Ee, evet, bir tane karakol gerekli. Ben bir altmış bin borç alayım bankadan.
Önce şu karakolu bir halledelim. Şöyle tam ortaya koy şunu. Aynı şekilde hemen itfaiyeye ihtiyacımız var. Öncelikle tarım, tarım ne ya? Sanayi bölgesine bir itfaiye yapacağım. Tam şuraya koyarsak bence. Tam orası olmasın da tam şöyle şurası iyi. Evet, bir tane buraya koyalım. Bir tane de şehire koyalım. Bu yetmeyecektir. Şöyle bir tane de buraya koyalım. Evet. Güzel oldu. Ee, paramız da var tabii bankadan kredi alınca. Bakın ilk kurdukları ağaçları görüyorsunuz zaten. Ağaç yok yani, sadece e, kök şeyi kalıyor. Kütüğü kalıyor. Artık neyse gövdesi kalıyor. Ee, bunun da sebebi işte buraların kirli olması. Bunlar yavaş yavaş düzelecek. Bakın görüyor musunuz? Artık burası tarım alanına geçti. Temiz sanayiye geçti. Şimdi burası trafik oluşacaktır. Ben öyle düşünüyorum. Onun da düzenlemesini bir yapalım. Burada ışık var mı? Yok ama şurası dursun. Şurayı durduralım. Burası çıkmasın hemen. Buralar ana yol aksın. Aynı şekilde burada ana yol akıtalım her zaman. Ana yol hep akıcı kalsın ki burası tıkanmasın. Evet, ana yollar akıyor şu anda. Ee, aynı işlemi bence buralara da yapalım. Buralar duracak. Ana yoldan gidenler hep hareket edecek. Güzel. Bakın kavşakta da ışık var. Ben kavşaklara da ışık koymuyorum hiçbir zaman. Çünkü trafik bence yavaş akıyor. Yani yavaş akmasını sağlıyor oyun. Şurada biriksin duracak araçlar. Aynı şekilde burada dursunlar. Bu şekilde bence trafik rahat bir şekilde akacaktır. Yine hep ana yolun akmasını sağlamamız lazım ki trafik olmasın. Bu şekilde buraları kapatıyorum. Tamamdır. Şu ev ihtiyacı deli gibi artıyor. Yeni iş alanları da açıldığı için. Görüyorsunuz zaten işçi bulamama sorunları yavaştan gelmeye başladı. Şu sokakların aynısından bence şu karşıya da inşa edelim. Ee, şu uzunluk yeterli. Şu tarafa ve şu tarafa kollar açıyoruz. Şu şekilde ilerliyor. Eşit de yapmışız tam. Güzel olmuş. Biraz daha ileri alalım. Yeterli. Şunu çekelim. Şu şekilde. Şu boşlukları da tamamlayacağım. Evet. Bayağı bir şey durdu. Şu iyidir. Güzel. Hızlı bir şekilde buralara kurulsunlar.
Hemen bunların ben suyun, elektriğini vereyim. Bu arada oyun çok hızlı akıyor. Şu iki hızını alalım. Şöyle. Şöyle. Şimdi buraya tabi elektrik gitmeyecek. Onu nasıl vereceğiz? Hmm. Onu nasıl verebiliriz? Şuralara birer tane işletme kuralım. Küçük işletmelerden. Şöyle de kuralım. Bunlar birbirine dağıtacaktır diye düşünüyorum. Buna gerek yok. Aynen. Onlar birbirine çok büyük ihtimalle verecekler. Gerekli enerji, gerekli miktardaki elektriği. Bakalım verecekler mi? Şuraya bir işletme açar mısınız hemen? Evet, inadına oraya açıyorlar. Açacaklardır diye düşünüyorum. Evet, mecbur açacaklar, görüyorsunuz. Hala gelmedi bir şey. Neyse o gelir, bekleyelim biraz. Burada yine trafik artmış. İşte şu yolu büyütmemiz lazım arkadaşlar. Şurayı bir, hatta buranın etrafına daha fazla şey yapmadan bence yapabiliyorken şu yolları genişletelim. Bakın şimdi bile bir sürü yer yıkmak zorundayız. Yıkılsınlar tekrar. Hemen dur, oyunu da durduralım. Hemen şöyle şu kısımları tekrardan yapsınlar. Aynen böyle. Şurası, şurası, burayı da yapın. Evet, buraları da yapalım. Güzel. Tekrar onu yakabilir. Bunu buradan almamız lazım. Şimdilik bu yolu genişlettikten sonra tekrardan buraya taşıyacağım. Şuraya koyalım. Tamamdır. Şimdi sanayi ihtiyaç arttı. Tekrardan. Burası niye böyle oldu ya? üç üç olması lazım değil mi? Bunlar niye su sıkıntısı yaşıyor ya? Aa, bir dakika bir dakika biz... Oo evet. Şey atladık. Ee, seviye atladık arkadaşlar. Kanal falan gelmiş. Şöyle parklar gelmiş. Güzel. Yaparız bunları. Ee, lise gelmiş. Tamamdır. Şimdi benim hemen şu su bütçesini arttırmam lazım. Şu anda şey yaptım. yüzde yüz alalım şu su bütçesini. Evet.
Şimdi buraya sanayi ihtiyacını öncelikle karşılayacağım. Hmm, şurası da sıkıntılı olmuş biraz ama sıkıntı yok, bir şey olmaz. Şöyle yapalım. Buraları da kapat. Güzel. Buralar kurulsun hemen. Aynı şekilde şu orman sanayisini de kurun abi şöyle. Ee, bakın görüyor musunuz? Ağaçlar yeşermeye başladı bile. Çünkü buradaki kirlilik gitti. Yok oldu artık. Şehrin giriş çıkış yollarını da bir an önce büyütmemiz lazım. Asıl zaten trafiği yaşa-, yaşayacağımız yer oralar. Ee, şöyle büyütürsek bir şey olmaz gibi duruyor. Evet. O bayağı güzel oldu. Büyük oldu. Güzel. Bir sıkıntı yaşamadan büyütebildik. Evet, yeni şehrimizin şöyle giriş yolları gayet geniş ve büyük oldu. Buraya ışık koymayacağız hiçbir zaman dediğim gibi. Ee, şu kısım her zaman bekleyecek. Burada bekledikten sonra ilerleyebilirler. Kavşakta trafik yaratmamaları için. Bakın burada şimdiden bile artık yavaştan sanki trafik oldu mu? Yok. Araç durmuş orada. O yüzden olmuş. Bayağı tatlılar gördüğünüz gibi tarım alanları. Hem de böylece, e, insanlarımız daha mutlu oluyor ve şehrimiz kirli gözükmüyor. Bakın aynı şekilde orman sanayimiz de öyle. Yine orman sanayisi tarıma göre biraz daha kirlilik yaratıyor tabii ki. Görebilirsiniz dumanları ama normal sanayiden bin katı iyidir. Biraz daha az kar ediyorsunuz ama daha güzel oluyor şehriniz bence. Buralara da kurulacaklardır. Ee, aynı şekilde ben onlar, e, kurulurken şuraya da bir tane bizim şu mahallelerden yapayım. Şöyle. Şunu da şöyle yapalım. Şurada bir hırsızlık sorunları yine oldu ama çözülür diye umut ediyorum ki çözüldü aynı. Polisimiz çalışıyor. Çözdüler hemen. Güzel. Şimdi buraları hemen eve dönüştürelim. Ee, şöyle şuraya da suyunu verelim. Burası şeyini nereden alacak? Bir park yapabiliriz mesela buraya da elektriği alabilmesi için. Ben şu şey parkını çok seviyorum. Ondan yapacağım. Ee, burada bulabilirsem. Bakın şunlar atölye içerikleri. Onlardan da indirmiştim dediğim gibi. Evet şu. Fiyatı da bunun aynen dört bin uygun bir fiyatta. Tam şuraya yaparak iki mahallenin arasındaki elektriği de sağlayabiliriz. Hem de iki mahalleye, e, bölüştürmüş oluruz parkı. Şuraya da bir tane koyalım. İnsanlar mutlu olması lazım.
Nereye koyalım? Orası olmadı. Okul vardı bizim burada ya. Okulun yanına koysak aslında. Okul bu mu? Yok, bura klinik. Okul neredeydi bizim? Şurada. Oraya koyalım. Hem daha güzel durur. Yok, bu biraz pahalı şimdilik. Biz şunu şöyle okulun karşısına koyalım. Okuldan çıkan orada basket oynasın. Güzel bir şekilde gördüğünüz gibi sanayimiz büyüyor, kuruluyor buraya. Evlerimiz de aynı şekilde şu şekilde büyüyor. Kaldırımları şöyle. İleride bunları yapacağız. Şunların da ikisine bağlantılar yapacağım yolların. Şu mahalleler arası. Ee, bunların da aynı şekilde bağlantısı olması lazım. Üç yoldan da bağlantı çekelim bunlara. Aslında bunu bir yola da düşürebiliriz ya. Sanki daha iyi olur bir yol olması. Üç yol değil de bakın sadece şu orta bağlantı bence daha mantıklı. Her yerden giriş çıkış olmasına gerek yok. Tamam, burası ikili kalsın. Burası öyle daha güzel gözüküyor çünkü bence. Şimdi bizim sorunumuz ne? Bir sorunumuz yok şu anda. Ne elektrik konusunda bir sıkıntımız var ki olmak üzere ama. otuz altı megawatt üretiyoruz. yirmi sekizi kullanılıyor. Trafik konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Gayet güzel trafiğimiz. Şu yolu da büyütmemiz lazım ama şu anlık bırakacağım bu yolu. İleride zaten, eee, şu tarafları açarsak sanayiyi direkt ana yola bağlarız. Daha güzel olur öyle. Politikalardan ne gelmiş? Su tasarrufu falan. İşte duman dedektörü. Geç onları. Sigara yasağı geç. Onlara gerek yok şimdilik. Güzel. Güzelce devam ediyor şehrimiz. Şöyle bir tık hızlandıralım. Çöp doluluğumuz nasıl? yüzde dokuzu dolmuş. Güzel. on beş araçtan beşi şu anda dışarıda. Şöyle mesela bu kimmiş? Carlos. Artık nasıl okunuyorsa. Şöyle Carlos abimiz burada çalışıyormuş. Artık abimiz mi ablamız mı onu bilmiyorum ama hmm, şöyle şurada da oturuyormuş. Onu da görebiliyoruz. Burada oturuyormuş. Burada yaşıyormuş. Şimdi bizim bir tane lise yapmamız lazım. High school. Ee, onu nereye yapalım? İyi de bir para vereceğiz çünkü buna. Kütüphane var. Onu sonra yaparız. Kilise diyor. İlkokulumuz yeterli şu an kapasitesi. üç yüz kapasitesinin yarısından fazlası dolu. iki yüz yakını. Bence lise yapalım. Şuraya. Güzel olur. Hem de birçok yere yetişiyor şeyi. Evet. Buraya lisemizi koyduk. Güzel.
Şöyle artık lisemiz var. Bu arada görebilirsiniz karımız bayağı arttı arkadaşlar. üç bin lirayı gördük. üç bin lira değil de gerçi üç bini gördük kar olarak. Şöyle kötü gözüken her yere ağaç döşeyin. Güzel gözükür zaten. Şu şekilde. Şu boşluklara da rastgele ağaç atacağım. Şöyle. Evet, gayet tatlı bir şehrimiz var şu anda. Chipper da sürekli mesaj gönderiyor. Yeterli işçi bulamıyormuş burası ama. Hmm, nasıl yapacağız onu? Ev ihtiyacı var. Evet, ev ihtiyacı var zaten. Şu yol aslında boş. Şansımıza güzel olmuş orası. Boş kalmış. Bunu eee, şey yapalım. Yeni mahalle olarak hazırlayalım. Ve insanların hizmetine hemen sunalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar sadece Cities Skylines gelmeyecek kanala. Bunu e, soran arkadaşlara gelsin. E, başka oyun videoları gelecek. Cities Skylines şu anlık başka bir seri olarak düşünün. Bu oyun seri olarak devam edecek. Biz aynı zamanda yanında başka videolarda çekeceğiz. Yani sadece Cities Skylines üzerine değil. Bir sürü farklı farklı oyun videoları gelecek. Siz takipte kalın. Zaten göreceksiniz. Şöyle şuranın suyunu vereceğim. <clears throat> Evet. Bir arkadaş yazmıştı House Flipper'ı yorumlarda ama House Flipper'ı da olabilir. Oynayabiliriz. Biliyorsunuzdur belki ev yapma simülatörü tarzı bir şey. Ee, şimdi onu geçelim de bizim şey yapmamız lazım ya. Şurada trafik çok fazla oluştu nedense bir anda. Buraya da aynı zamanda elektrik vermemiz lazım. Onu da bence şeyden yapabiliriz. Şöyle yapabiliriz. Güzel olur. Aldınız mı elektriğinizi? Aldınız ama elektrik yok. Hemen bir tane eklemem gerekiyor buraya. sekizlikler, sekiz megawattlıklardan. Sen ne diyorsun? Yeterli kalifiye eleman, yeterli eleman yok burada da. Yani şehir yaptık ama işte bunlar da sıkıntıları. Şimdi burada bence bir sıkıntı yok. Burada bir tane fabrikada var. Burada da bir tane geçti. Yani burası düzeldi bile. Burada bir sorun bile yok. Şimdi bu yolu büyütmemiz lazım. Ee, direkt zaten görebilirsiniz.
Bayağı sıkıntı oluşturacak bize. Para da bayağı gidecek ancak büyütmek zorundayız burayı. Kârdayız zaten. Gelir para şimdi. Buradaki düzen nasıl kavşaklarda? Bak burası, buranın durması lazım mesela. Burası akacak, burası sonra geçecek. Her zaman şu ana yol akıtmamız gerekiyor bence trafik olmaması için. Şuraları da yaptık mı? Tamamdır. Güzel. Burada ışık yoktur umarım. Var. Hemen şu ışığı kaldıralım. Boş trafik hemen burası. Burayı durduruyoruz. Burası akıyor. Hemen buradakileri de alıyoruz. Bunları da alıyoruz. Işık olunca trafik oluyor. Aynı şekilde bunları da kaldır. Burayı da kaldır. Evet. Buralar duracak dediğim gibi. Yan diğer taraflar akacak. Hemen buraları da yapacağım. Burayı da iptal ediyoruz. Buraları durduruyoruz. Bu taraflar akıyor. Bir elektrik sorunu gördüm. Burada. Bayağı bir sorun olmuş hem de elektrik. Aslında şu an kurtarıyor ama burası ayrı olduğu için şehirde sıkıntı yok ama sanayi bölgesi sıkıntı var. Buraya bir tane daha ekleyeceğim. altı megawatt üretiyor. Şuraya ekleriz. Şöyle ekleyelim hatta daha güzel durur. Aynen. Şöyle sıralı şekilde. Şöyle bakarsak gayet güzel bir şekilde dönüyorlar. Güzel. Şöyle şehrimizi sinematik kameradan bir gezelim. Ve videomuzun sonuna gelelim. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Güzel bir bölüm oldu. Daha doğrusu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Cities Skylines dediğim gibi devam edecek. Bu bölümde sanayi alanımızı geliştirdik. Sanayi alanımızı istediğimiz hale getirdik. Ee, bir dahaki bölümde de kaldığımız yerden yerleşim alanlarını, sanayi alanlarını, parklar, bahçeler yapmaya devam edeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı arkadaşlar unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Başka oyun videolarında ve başka bir Cities Skylines bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.